Bursa Emek Mahallesi'ne su kaçağına çağırdılar bizi. Su kaçağının araştırmamızın sonucunda soğuk suda olduğunu tespit ettik. Kaçağımız tam şurada ek yerinden az bir şey kaçırıyor ama bu su artık aşağıya akmaya başlamış. Şurası tam kaçağımızın olduğu yer. Böyle bakarsak yani çok ses bile zor duyulan bir kaçak. Bakar mısınız şuraya alttan geliyor. Taş Tesisat 541 596 17 13. Tıkalı gider açma, kaçak su tespiti, petek temizleme. Yani tesisatla alakalı her şey yapılır.
Ahmet abi de seni dinleyelim. Nasıl, bize tavsiye eder misin?
Bana sizi iş yerinden bir arkadaşım tavsiye etti. Ben de aradım. Evet, hiç sağa sola dağıtmadan, dökmeden ilk yeri tespit edip işimiz halloldu. Teşekkür ediyorum sizlere.
Tamam.